Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere kaç yıl aradan sonra köyümüze geldik. Şöyle kısaca köyümü sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın şurada küçük bir camımız var. Depremden dolayı kullanılmıyor. Hocamız bile yok. Şu erik ağaçları, bak dut ağaçları şöyle gösteriyorum. Ve bu da köyün çeşmesi, buz gibi suyuyla muhteşem. Şem sanki buzdolabında çıkmış gibi soğuk bir suyu vardır. Ama su biraz azalmış. Bakın köyün çeşmesi. Şöyle. Şu yan tarafı havuzu. Şu da kiraz ağacı. Tekrar bu da havuzu ama çok kirli. İçinde bol bol kurbağa var. Şöyle bu da bizim evin yolu. Şöyle kısaca evimizi sizinle paylaşmak istiyorum, bahçemiz. Bakın şöyle kapıdan içeri giriyorum ve bu eşimin ve ortaklaşa kullandığımız evimiz. Şurada kiraz ağacı vardı. Çok güzel tutmuştu ama bitti. Şurada erik ağacı. Daha olmamış ama çok güzel. Kocaman kocaman erik ağacı. Şurada kaldığımız ev. Şu bizim eski konak. Üstünü yıktık. Altını öyle fazla odun falan içine atıyoruz. Şurada küçük bir baraka yaptık. İçinde ekmek falan pişiriyoruz ama kapatmışız önünü. Şöyle. Şu da eski evimiz. Gene depremde zarar gördü ve şu an kullanamıyoruz. Yıkım kararı geldi. Şöyle gösteriyorum. Bakın semaverde çayımız. Evet arkadaşlar, bu da ceviz ağacı. Sarı erik ağacı ama hiç tutmamışlar. Eski evimiz depremden dolayı kullanılamıyor. Yıkacaklar herhalde. İşte bu da çay, semaver çayımız. Bugün bahçede şöyle kahvaltı yapmak istedik. Şöyle size kahvaltımızı da göstermek istiyorum. Her şey organik.
Bakın kendim yaptım. Vişne reçeli ve kayısı reçeli, dut pekmezi, hepsini kendim yaptım. Şöyle sizinle paylaşmak istiyorum. Şurada köy ekmeği yaptım. Malum kırsal bölge, her zaman ekmek bulamıyoruz ve un ve maya aldığımızda kendimiz yapıyoruz evde şöyle küçük küçük ekmekler. Şurada yine tekrar bahçemiz ve burası da barbekü yerimiz. Burada mangal yapıyoruz. Ocakta yemek pişiriyoruz. Odun ateşinde. Şu da akan suyumuz. Burayı da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu da gelen suyumuz. Çeşme demeyelim de harıktan gelen su ama içilmiyor. Şöyle bahçe. Şurada da tekrar ceviz ağaçları var. Erik ağacı. Tekrar. Bakın otları biçtik. Ve yarısı biçilmiş, yarısı duruyor. Şöyle şurada da tekrar dut ağaçlarımız var. Dutlar olmuş. Burada tekrar erik ağacı. Çok güzel tutmuş ama daha olmamışlar. İşte dut ağacı olduktan sonra erikleri de tekrar reçel marmeleti yapacağım.
Böyle şu yukarıda üzüm bağlarımız var. Üzüm yaprakları topladım. Salamura yaptım. Şöyle sizinle paylaşıyorum. Bak bu da kırmızı dut. Şu da erik ağacı. Şurada da asma yaprakları var, üzüm yaprakları. Şöyle gösteriyorum. Bugünlük bu kadar. Umarım beğendiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
İkisini yerine.